Gençler şimdi Muhammed abi öğlen bayraklara falan gitmiş. Birisiyle denk gelmiş. Adamın hesabı da bayağı iyiymiş, tamam mı? Demiş ki ben emoji'de yenene 10.000 TL veriyormuş adam. Ama adamda 300 destansı çerçevesi varmış gençler. Ödüllü derken ciddi ciddi 10.000 TL veriyor musun?
Aynen 10.000 TL veriyorum. Anında şipşak.
78, 80.
78, 81, 82.
Ananı avradını, hala şoktayım ha şu an.
Aynen destek kazandım
Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Gençler bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Hatta var ya son zamanlarda cidden çok güzel videolarla karşınıza çıkıyorum. Yani çok değişik konseptlerle falan. Bugün Muhammed abi bana WhatsApp'tan çok güzel bir şey yazdı gençler. Ben mutlu oldum, hani çok sağlam bir video çıkar dedim. Gençler şimdi Muhammed abi öğlen bayraklara falan gitmiş. Birisiyle denk gelmiş. Adamın hesabı da bayağı iyiymiş, tamam mı? Demiş ki ben emoji'de yenene 10.000 TL mi 20.000 TL mi ne veriyormuş adam. Ama adamda 300 destansı çerçevesi varmış gençler. Ya yeneceğiz ya yenileceğiz. Yani biliyorsunuz ben de zaten Sagan'ın hesabına geçmiştim 2 gün önce. Yani hesapları değiştirmiştik. Sagan'ın hesaptayım. Çok sağlam bir emoji VS'si olacak. İnşallah 10.000 TL'miz gitmez cebimizden. Abi sesim geliyor mu Muhammed abi?
Geliyor abicim.
Hoş geldin. Abi şimdi bu mevzu nasıl bir şey? Bana bir tekrardan anlatır mısın? Burada takipçilerimiz de duysun seni.
Hoş bulduk abicim. Şimdi şöyle bir şey, ben bugün gündüz bayrakta gezerken bir arkadaşlara denk geldim. İşte yok neymiş emoji kapıştırmasında beni geçene 10.000 TL falan muhabbeti yapıyor. Dedim ya siz kimsiniz falan dedim bunlara.
Peki abi önemli olan şu. Bizi geçerler mi abi? Bizi saplayabilirler mi yoksa biz mi saplarız? O önemli.
Her türlü saplarız da bakayım müsaitlerse yanlarına bir gidelim sen müsaitsen.
He, bir sor abi, müsaitler en son sen sordun da bir git bakayım bir sor. Müsaitlerse bir video, zaten videodayız.
Tamam hemen bakıyorum. Bir görelim şunları.
Tamam hadi abi bekliyorum ben.
Bekle geliyorum.
Mustafa abi de söyleyeyim gençler. Mustafa abi sesim geliyor mu? Mustafa abi ben şu an videodayım da şimdi bir arkadaşlar varmış böyle 300 destansı mı ne, onlarla emoji kapışacağız.
Geliyor geliyor.
Seni de alayım, izle istiyorsan sen de. Tamam mı?
Aynen.
Tamam dur bir gideyim, çağıracakları yok beni. Selamünaleyküm.
Recep.
Efendim abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam abicim gel arkadaşlar bunlarmış.
Aleykümselam.
Kapışmak isteyenler 10.000 TL değerinde bir emoji kapışması istiyorlarmış.
Aynen.
Benim
Bakalım ne kadar güzeller.
<clears throat> Aynen.
selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kral kaç destansı ya?
Çok destansı sayamadım.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bence hiç kapışmaya girme yani. Yenemezsin.
Niye?
Vay o derece yani.
Aynen.
Biraz zor alırsın yani.
Şimdi 10.000 TL'yi 10.000 TL ödüllü derken ciddi ciddi 10.000 TL veriyor musun?
Benden söylemesi.
Aynen 10.000 TL veriyorum. Anında şipşak.
Vay lan. Yenilirsek peki?
Yenirsen bir şey vermeyeceksin.
Oo tamam. Şansımızı deneyik o zaman Muhammed abi. Ben şimdi
Güzel valla.
Deneyelim.
Deneyelim valla.
hesabı bilmiyoruz. Hesap çok sağlam bir şeye benziyor yani.
Deneyelim.
27 milyon da popülerliği var hesabı.
Bence sen buraya girme yani.
Aynen.
Odayı 8 yapsana bir beyaz.
Deneyelim.
Şimdi dur dur deneyeceğim ben. Nasıl kapışacak ki vallahi bilmiyorum ki şimdi cesaret, ama ben her türlü cesaret ederim ya.
Ne yapayım?
Yensem de yenilsem de sıkıntı yok. Odayı bir 8 yapsana, bizim bir
Bence cesaret edip
Aynen.
abi gelecek.
deneyelim. 8 yapalım odayı.
Bizim bir abi gelecek. Gelsin bakalım. Antika isim ne senin bu arada?
Kanka ismi Ayaz.
Ses 1 2 3.
Konuşmuyor.
Hah geliyor şu an.
Ayaz.
Ayaz mı? Recep ben de abi.
Hı-hı.
Büyüksün herhalde.
Memnun oldum Recep'im.
Abi şimdi ne yapalım? Kapışalım mı diyorsun? Ne diyorsun?
Kapışalım. Beyaz da saysın.
Kaç destansın var? Çok merak ediyorum ya.
Olur, fark etmez.
Başlayalım.
Başlayayım mı ben? Hadi ben başlıyorum o zaman.
Başla.
Bir,
1.
Bir mi? Tamam bir. <clears throat>
<laughs> Zırhlar max, onları sayalım mı?
Yani.
iki,
2.
İki. Zırhları da göstereyim de hani şekil olsun yani, anladın mı? İki.
3.
Sayamazsanız ben yardımcı olurum.
Üç.
Hızlı hızlı geçelim.
Aynı anda mı? Aynı anda mı kapışsak?
Etmez. Nasıl istersen.
Abi aynı anda kapışsak bence zevkli olsun. Ne diyorsun Mami abi?
Tamam.
Aynı anda daha güzel bence.
Emojileri yapamayız zaten. Aynı emojileri yapamayız çünkü niye? Hepimizin emojisi ayrı ayrı yerdedir.
Aynen. Ya da ilk sen yap ya. İlk sen yap abi hadi. İlk sen yap. Ayaz abi başla.
Tamam.
Tamam bir. Beyaz sen ne söylüyorsun Ayaz abinin?
2
iki. Arkadaşı oluyorum.
3
He, ne bileyim. Sanki senin hesabın gibi konuşuyorsun da.
Değil mi?
4 5
Hayır, ben uyarmak istedim aslında seni.
Sen lobi gezerken göreceksin bunlar ya.
6
Ezeriz mezeriz.
6. Ben şu an sayıyorum. Ezeriz mi? Bakacağız abi inşallah.
7
7. Bu ne lan?
Bakacağız artık kim kimi ediyor.
8 9.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Sayıyor musunuz?
9. Sayıyoruz sayıyoruz abi. Merak etme. 10. Parayı vermeden kaçarsanız ama abi sıkıntı.
11,
Yok kaçmaz.
11.
13. Nasıl 11?
12. 13 mü? 13 tamam.
Bunlar ben 13. Bunlar 13.
13.
14.
14.
Mesini bekleme sen seri yap, biz sayarız.
14,
14.
15.
15, 16,
Mami abi sen say.
16,
Mami abi sen say.
17,
17,
17 tamam. 18.
18,
Oğlum.
19.
10,
Gençler bir şey diyeyim mi? Çok sağlam. Çok sağlam. Emojilerden belli. Benden fazla destansı varsa harbi sıçtık. Namımızı kirlettik harbi. Bu hesap da çok yabancı gelmiyor bana ha sanki. Ama sağlam ya.
25. 26.
26 mı?
27.
Oo.
28.
28,
Neler oluyor hayatta.
29. 30. 31.
31. Bir dakika burada dur abi be. 31. 32. Tamam bu orada bekle abi.
32.
32'de bekle. Ahmet abi şu an emoji kapışıyoruz.
Tamam.
Hadi kimle kapışıyoruz? Gelsin.
Antikayla kapışıyoruz abi dur. Seni aşar abi dur.
Antika.
<laughs>
Pardon.
32 baş devam et abi 32. Aynı yerden devam et.
Bu şeydir zaten.
Tamam 33.
33. 34.
34, 35,
35.
Lan bu sayılmaz. Bu ne?
Yok o.
Kardeşim
<laughs> Bitti
Tamam yap.
Hepsi bu
yok bunlar hadi.
herhalde. Ne oldu?
mu saymak?
Dibe mi geldik?
36.
Ne oldu ya?
Sayılıyor.
Tamam 36 hadi. Tamam bunu da saydım hadi.
5
Tamam bunlarla beraber.
Biz bir tane verek de 37 olsun mu?
Tamam bunlarla beraber.
7
36,
Lan ne 37'si?
37, 38,
8, evet.
37 oldu ha.
38,
39
Tamam hadi.
39, sayıyorum sayıyorum Recep.
39, 40,
40,
Al şu akşamki verdiğim bir.
1
41,
41,
Gençler orada 2-3 tane Royal Pass emojisini yaptı.
42,
Kıyafet olmayan onlar da saydılar büyük ihtimalle.
42,
Sıra.
Hayır. 3.
43,
Neyse bekliyorum sizi.
43,
Kapış.
44.
44,
44,
5
45.
45,
<laughs> Oğlum ben niye heyecanlandım lan bu kadar?
46
46,
46.
Allah Allah.
46,
47
47, 48.
47, 48,
48, 49,
49,
50.
50.
50,
Abi Muhammed abi 51,
51,
Alırız.
Kanka bence sen gel vazgeç. Bence sen vazgeç yani.
Bunları saymıyoruz. Bunları saymıyoruz.
2.
52.
Bunları saymıyoruz.
Biz niye vazgeçiyoruz ya?
Yok, geç bunları.
Bir kere bir söz verdik ya.
Bunları saymıyoruz. Bunları saymıyoruz.
53, 54,
53, 54.
54,
55.
55, 56,
Bunu yaptık.
Yok.
57,
57,
Oy.
58,
58,
Oy.
58, 59,
59,
59. Sona gelince hareket çekiyor, vuracak bak.
Oğlum ben çok heyecanlandım ha. İlk defa böyle bir emoji kapışması oluyor.
60, 61,
60, pardon,
62,
63,
63.
64,
64, 65,
65,
Kanka sen emin misin kapışabileceğine?
66,
66,
Ya sen bir dur ya.
67,
67,
Heyecanlıyım zaten.
68,
Paramı vermezseniz dava açarım söyleyeyim. Yenersem.
69,
69,
Verir ya, niye vermesin?
70,
70, 71,
Sen kazan da hak et de.
72,
72,
Bir 5 tane daha yaparsa kaybettik zaten.
73.
73. <laughs>
73,
Dibe geldi ya. 74.
74.
74,
Ne dibi abi?
Daha bu setin dörtlüsü var. 75,
75.
75,
76 dörtlüyü almış.
76.
76,
77.
77 bir tane daha var bundan.
77,
Tabuttan çıkacak.
Onu yaptı.
Onu yaptı. 78.
77 mi?
77
Yok daha var.
77,
de bitti.
Bunları geç. Daha var.
77,
Onlar geç.
Var.
Geç.
Şu ev diyarı setidir ha.
78,
28.
78.
Sonra
Bitti.
Yok daha var.
Bitti mi?
Yok daha var.
79.
Kaç oldu? Bunlar değil.
Bunu geç. Bunu geç.
78, 78
78,
78'de kaldık.
79, 79,
Bu 79. Bu 80.
İşte bu 79.
79,
Bu 80.
80,
80,
81.
81,
81,
82.
82,
82,
83.
<laughs> Lan
83.
83,
yeter yeter. Lo 83. 83 mü?
Bunları da yapalım.
<laughs>
87,
Tamam 80.
84. <laughs> Bunu
84,
da yapalım.
Tamam 85.
85. Daha var.
85.
Abo. Aa, bunlar sayma abi.
Bunları sayıyor muyuz?
Daha çıkartıyor
Yok yok.
Tamam.
80'a.
Bunları da saymıyoruz.
Yok yok bunlar yok. 85. Tamam 85 abi bunlar RP.
Bunları da saymıyoruz.
Aynen. 85. Yenildik herhalde.
86.
Bu var 86.
Lan bunu yaptı ya.
Yok bunu yapmadım. <laughs>
Yapmadım.
Onu
Bunu
Bunu yapmadım.
yapmadı.
yapmadım, hangisiydi o?
Yok yapmadım. En son gelen.
İyi, bu son en son gelen.
Neyse tamam sıkıntı yok.
Yok yapma.
Neyse. Bismillah.
Şu yok muydu sende?
Bu.
İki tane RP saydık senden ha.
Hayat.
Bu.
Gösteririm onları.
O da var.
Tamam.
O var var. Ben niye yapmadım onu hakikaten?
86. Lan yaptın ya abi 86.
86.
Tamam dur.
Tamam. Hadi.
Şimdi bismillah. <clears throat> Şu zırh X'lerini de böyle makinesi yap ama.
Ne?
Bakayım belki hiç zırh X'in yok. Belki firavunun yok.
Bir zırhları var mı? Zırhların var mı?
Var var.
Belki firavunu yok.
If you keep missing your shots, I'm gonna
Tamam. Hadi başlayalım.
<laughs>
kill you.
<laughs>
<laughs>
Sayıyorsunuz mu?
Hadi.
Emoji de yapıyor.
Bak. 1, 2,
Bizimkileri onlar saysınlar.
3, aynı. 4, 5, 6,
6. Oğlum çok heyecanlıyım lan.
7,
7,
8,
9,
9,
He.
10,
10,
11.
11,
Bunu da sayın.
<laughs>
12, <laughs>
12,
13.
13,
13, 14,
14.
14,
15,
<clears throat> Hadi bismillah.
15, 16,
16,
17, 10, 18.
19.
Bu repeater.
Bu.
Yok,
19.
Bu ayrı bu ayrı.
19. Evet, tam 19.
19.
19,
Bunu saydınız siz. Bunu saydınız değil mi? Saydık.
Yok.
20.
Vallahi
20,
20,
Aynen.
bunda bunu saydık şeyde.
21, 22,
21, 22,
22,
Bu.
22,
Lan 22 değil bak, buna 22,
saydık 22.
23.
buna 22 dediniz. Bu 23. Bu farklı emojiler.
Tamam. Tamam.
Tamam 23,
23,
Bu
24,
24,
bak hilebazlık yapıyorlar.
25.
25,
<laughs> 26. Mami abi sen de sayın.
Yani bazı kapıda.
26, 27,
hı hı,
27,
27,
27,
28,
28,
28,
28,
28.
29. Oğlum çok heyecanlandım lan.
29,
29, 30,
29,
30,
30,
<laughs>
31,
31, 32,
31, 32,
32.
Ne?
33,
33,
Bu var bu.
O şeydir.
34, 35,
O vardı bende.
35.
O repeat yapmadı diye yapmadım.
30, 35 mi 34 mü?
Şimdi 36.
34,
35.
Tam bu şimdi
35,
35.
35 oldu.
Tamam 35.
Hayır, bununla beraber 35, bu
36,
Tamam tamam, onu saymadım.
Tamam.
36,
36.
Tamam.
36 tamam.
37
37.
Oğlum bitti bu kadar.
var var.
Yok artık. Bu kadar mı?
38.
38,
Niye?
<laughs>
39,
38,
Biz 10 bine kalkıp boşuna
39,
40.
girmeyiz.
40,
40.
Şu 41.
Yok gülecek ondan yani.
41,
O kadar olmuş olsaydı 41,
Bu 42.
42,
42,
43.
43,
43,
44.
44,
44,
45.
45,
46.
46.
Sonra sana diyeyim. Bu ne iş?
Evet.
46.
46'da mı kaldın? 47, 48,
Aa! Oğlum sanki bitecekmiş gibi hissediyorum. 49.
49,
49,
50.
50, 51,
51. 52.
52.
52,
53,
53,
54,
Recep gelmeden bir şeyi unutmuşsun sanki.
54,
54 neyi unuttum?
Bitir söyleyeceğim.
55,
55.
55,
56,
56.
56,
57,
57,
58,
58,
59,
59,
<laughs> 60.
60. Oğlum abi çok fena heyecanlıyım.
Bize 25 tane daha lazım.
60,
25 daha lazım. 25 çıkmayabilir. 61,
61,
62,
62.
62.
Çıkar çıkar.
62,
63,
63.
Çıkar.
64,
3,
64.
4, 65,
65,
65.
66,
66.
66.
67, 68,
Bence çıkmaz.
68.
68.
Ben çıkmaz diye umuyorum ama
O kadar göreceğiz.
69.
yine de belli olmaz.
69.
69.
Bu ne?
70,
70.
70.
71,
71.
71.
72. Abi çıkmayacak. Abi
72,
72.
çıkmayacak. Çok heyecanlıyım.
72 çıkacak. <laughs>
73,
73,
73.
Çıkar ya, güveniyorum sana.
74,
74.
4.
74,
Daha dörtlü var.
74, 75.
75.
75.
75,
Bunlar ne?
Yok, o şeydir.
76,
76.
Hadi.
Yok şey, yok o şeydir o.
Yok, yok. O değil, o değil.
O rapidir.
Tamam.
Bu da RP herhalde.
Pardon
Bu da rapi.
Bu da değil.
75 o da değil.
Tamam. Al.
O da değil.
76.
76.
76,
Dörtlü. 76.
Aa, 77,
77.
77.
7.
78.
Bizimki kaçtı? 86 mıydı?
78.
86.
78. Bir dakika.
78.
78.
Ne?
79.
O rapidir.
Bu ne?
O rapidir.
Bu RP.
Yok bu RP.
Rapi. Bu da rapi.
O da RP.
Bu da RP.
O da rapi.
O da RP.
O da rapi.
O da RP.
RP.
O da rapi.
80 mi oldu?
80.
70 70 ne?
79.
80 oldu.
79.
79.
79 mu?
79 oldu.
Ha, 80,
Bence 80 oldu. 79 da az önce. 80 oldu.
79.
79'da 80 oldu.
80 oldu 80.
Tamam 80. Tamam 80. Rapi.
Bu RP bunu geç.
Bu?
Bunu da geç.
Onu bilmiyorum.
Bende de vardır. Rapi saydınız.
Tamam.
Geç.
Geç.
80'de kaldık herhalde.
Geç.
Dam 81,
81.
81.
81 tamam.
2,
Evet. 82.
82.
83,
83.
83.
3 tane daha.
84,
2
84.
84.
tane daha.
85. <laughs> Seninki
Evet.
85.
Onlar
kaçtı abi?
Yok artık.
86'ydı.
Seninki 86 mı?
86.
Al.
Ama da 87. Oraya bir destansı taksana.
86.
87.
Ay, bir dakika tamam.
Evet.
Hemen hemen
86.
Çerçevemizi tak oraya.
aynı.
Biz çerçeveyi
Yok
Çerçeveyi tak,
unuttuk Recep.
şununla aynı oluyor.
Çerçeveyi.
çerçeveyi tak.
Şununla aynı oluyor. Şununla aynı oluyor.
86.
Tamam. 87.
Bir dakika 86 mı oldu?
88 oldu.
Yo 86.
86.
80.
86 Antika 88 miydi?
Evet.
Hayır.
88.
Benimki 87 oldu değil mi bunda?
İki, hayır. Bak 86 idi.
Ben de
İki tane nihai yaptın.
tamam.
88 oldu.
Tamam şu an o bir farklı önde değil mi şu an?
Hayır sen öndesin. 86 yaptı o.
Hayır, o 89 yaptı. Bizimki 80 şey ayağı 89 yaptı. Siz 88 yaptınız.
Al. Al.
Şey saymadık ya.
Al bu da 89 o zaman.
Tamam.
89.
Abi aynı mıyız cidden?
89.
Vallahi başka yok.
89.
Beraber mi kalacak?
Başka yok Muhammed abi.
Recep.
Yok mu? Yok mu?
Yok yok vallahi yok.
<laughs>
Ölüm tekmesi de yok.
Yok bunlar sayılmıyor.
Bunu yapmadım.
Bunlar yo yo bunlar sayılmıyor.
Bunlar hep bilir.
Bunlar RP. Abi aynı mıyız cidden?
89 89.
Aynen.
Vallahi aynı
<laughs>
Var mı belki ya?
89 89.
Ciddi olamazsınız.
Zırhları kapıştıralım.
Oğlum nasıl aynı?
Belki zırhlarda geçersiniz. Hepsi full mü?
Yo yo.
Aynı.
Zırhlar aynıdır ya büyük ihtimalle.
89 89. Recep bir bak bakayım, bir tane unutmuşsundur belki ya.
Zırhlar aynı.
Bende hepsi var zırhların.
Demek ki ne kazandı? Dostluk kazandı.
Abi şaka maka da nasıl aynı abi? Seninki kaç destansı?
Emre seninki aynı. Saymadım.
Kaç destansı sizin hesap?
350'den fazladır ya.
3 seneden fazladır.
Ananı avradını. Muhammed abi şansa bak aynı abi emojiler.
Harbiden ya. Ezip geçecektik buralara. Dostluk kazandı.
Ananı avradını.
Aynen dostluk
Hala
Yok mu köşede
kazandı demek ki.
şoktayım ha şu an.
kıyıda bir yerde ya bir tane?
Lan yok yok abi. Ananı avradını. Nasıl aynı oldu lan?
Bir şey olmaz. 3 ay daha çalışırız.
Anlamadım ki.
3 ay tekrar yine karşılaşırız.
Varsa bir emoji al gel ya Recep. Bir bas bir saat çarka marka bas.
Dur bakayım abi dur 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 geçeceğim bir dakika dur bir emoji basmam lazım.
Biri ödünç versin. Ödünç verin. <laughs>
Dur
Bir nihaya al.
bir dakika şuradan bir emoji almak lazım.
Emoji, emoji de yok. <laughs> Basacak emoji de yok.
Hadi beşer dakika süre verelim mi?
Bakalım saat 3'te belki bir şey gelir.
Abi yok.
<laughs> Onu da basarız.
Ananı avradını. Abi nasıl aynı çıktık lan?
Anlamadım ki. Ben dedim bir taneyle geçeriz ya. İki taneyle en azından.
Gel gel M4'leri kapışak gel gel. Bakalım kaç tane M4'üm var gel.
Gel gel.
Al say.
Hadi gel. Hadi M4'leri kapışak.
Bir. Sayın siz o tarafı, ben sizinkileri sayacağım.
Bir saniye.
Tamam. Al ilk ben başlıyorum bu sefer.
Tamam.
Bir.
İlk ben yo yo.
Bul.
İlk ben başlıyorum.
1 1
Yo yo ilk ben başlıyorum.
Tamam.
1.
Tamam başla.
Maskara.
Tamam.
2.
2
Bunu da sayak.
Onu sayma.
3.
Tamam bu des bu yüz, bunları saymıyoruz.
Bence de onu
Tamam.
Onları sayma.
sayma.
2
İstersen bir silahla sayalım.
3
3
4. Hepsi 7 seviye yalnız.
4
Dikkatinizi çekerim. 5
5
6. Al.
6,
6 tane M4 max yani.
Heh, tamam.
Max M4. Anladın mı?
Hadi ben de iki tane de ben de iki sayayım. M'deki 1 max.
Tamam.
1,
Bak özellikle Max diyor bak. Hep Max he.
Tekno çekirdek max.
2,
Tamam.
A2 Max.
<laughs> Max.
3,
Asiktir. <laughs> 3 4
Max.
4, <laughs>
Max.
Kertenkele olmaz.
5,
Lütfen.
Max.
Abi. <laughs>
6.
6.
<laughs>
<laughs>
Lan bu ne lan?
Yok artık.
Hep aynı mı çıkacak?
Şimdi zırhlar karşı tarafta full mu hepsi?
Full full.
M16'ları sayalım mı?
AKM gel. Hadi gel AKM.
M16'lara gel.
Tamam M16 hadi.
<laughs> Hadi.
Aa M16'm yok benim. Neyse hadi 1
Bir saniye. M16 nerede?
1, 2,
2 3 4. 4 tane abi.
3, 4.
Hepsi de max.
4 tane.
Zaten kaç tane geldi ki? 4 tane geldi zaten.
Hepsi de max. Tamam 1.
Ne 3 tane max.
1,
Bende 4 tane max var M16.
Aa bizde 4.
He. 1.
Sende kaç tane? Tamam 1
3 tane max.
3 tane orası.
2.
2
2,
3.
3.
3. Ne?
Bu kadar mı? Aa
Ha
3 tane var.
tamam M16'da
burada git.
He, 3 tane var.
öndeyim.
Tamam, 3 tane var.
M16'da öndeyim.
<laughs>
<laughs>
1-0 öndeyiz tamam.
Sıkara gidelim.
Başka var mı abi senin silah? Sıkar mı?
Hı.
Bir saniye şey yapalım. Dur dur dur.
Tamam al sıkar.
Bir dakika.
Tamam sıkarı da kapışırak.
Çıkarı geçin sonra
Tamam. Sayın abi.
Keyfi.
Bunu sayıyoruz mu? Şu benim elimdekini. Say.
bilmiyorum karşı tarafa soralım.
Sayıyoruz. Evet sayıyoruz.
Tamam 1 3 Max hepsi yalnız dikkatinizi çekerim.
2, tamam. 2,
3. Neyse kapıştırmayak sıkarlar boş verin arkadaşlar.
1 2
3 tane mi var?
3 tane var.
3 4 5.
Aa, Scar'da yenildik Muhammed abi.
5.
Evet.
M16'da yen, Scar'da yenil.
Ben söyleyeceğim şimdi nerede alacağımızı. Bir saniye bekle Recep bekle.
Tamam yine berabere gidiyoruz abi. M16'da ben yendim.
Şimdi Recep kaç tane orada araç var?
Aynen beraber.
Silahlardan devam edelim, araçlara en son girek abi bence.
Tamam.
Ama onun araçları da sağlam bence. Abi AKM hadi AKM çekek. O hesapta da fulldür de 1
Hadi çekerim. Hakeme çekerim.
2 3 4 5 6 7 8 8 tane yükseltebilir AKM var.
Benim de o kadar yok.
5'i de max herhalde. Yok mu o kadar?
1 2 3
2.
3
4 5
Tamam. Bir de yok diyor ya.
5.
Bir de yok diyor 5.
5'te kaldık.
Lan vallahi korktum 8 yapacaktım.
Ha, 5'te kaldım. <laughs>
Tamam. 2-1 öndeyim. Hangi silah istiyorsun abi? Sıra sende.
Gitsinler abi.
Şu an Ayaz abi bakıyor hangi silaha davet etse.
Bilmiyorum. Yok bilmiyorum ki. <laughs>
M762 olsun.
M7'leri sayın.
M7 mi?
M7'ler mi? Sayalım.
Evet.
Tamam hadi bu sefer ilk sen başladı abi.
1.
1. En iyisi de bu arada.
1,
Ben silahda fazla çalışmadım. 2 3
2 3
2,
3 tane var.
3 mü? Hadi bismillah. Burada da geçersem çok güzel olur. Şimdi M762.
1
1,
2
2,
2,
3 4.
3, 4,
Tamam. Kaç tane çıkartmıştı?
3.
3.
3.
Aa tamam. 4'le aldık abi o zaman.
<laughs>
<laughs> Yok, silahlardan beni geçersin.
4'le aldık tamam.
Silahlarda geçersin beni.
3-1 oldu.
Tamam silahlarda biz yener miyiz abi seni? Bak hatta direkt söyleyek abi.
Yenersin.
Dur direkt söyleyek.
Yok, yenersin zaten.
Ben de 66 tane silah var abi.
Silahlarda yenersin beni.
66 tane silah var. 60'ı max. Yani 7 seviye 60'ı.
Yok, silahlardan yenersin beni. Bende 56 tane var.
Tamam. Silahlar. Araç.
Araç. Neyim?
Araç abi bak. Ben de
Gelmiş geçmiş diyelim. <laughs>
Uaz'ın destansı Lamborghini'si var. Sende var mı abi Uaz'ın destansı Lamborghini'si?
Yok.
Tamam. Uaz'da ben aldım o zaman. Başka Uaz'da başka bir şey yok.
Çıkarmadım. Tamam.
Şimdi pick-up'larda iki tane Tesla var bende pick-up'larda. Pick-up.
Var. Var.
Tamam o zaman sedana geçelim. Sedanda bir tane Lamborghini var ya destansı olan Tesla'larda.
Hı, evet.
Bir ondan var. Bir tane iki tane Tesla var sedanda. İki Tesla
Aynen. Bende de.
aynı mı? Yıl dönümü şeyini saymayak Mirados'unu.
Hı hı.
5 tane 4 tane destansı 2 tane bir dakika dur yanlış. Bir tane destansı McLaren, bir tane destansı Koenigsegg, iki tane destansı Lamborghini, bir tane de normal pembe ve Koenigsegg var.
Hı hı.
Toplam 5 tane McLaren var.
Yok. Yok. Orada geçersin beni.
Tamam burada aldık tamam çok güzel abi. Emojileri de eşitiz. Nasıl eşitiz bilmiyorum. Hemen hemen kafa kafaya diyelim abi. Silahlarla araçlarla önde biraz. Lan oğlum. Önemli olan emoji benim için zaten de. Yani emojilerde de aynı kaldık abi. Nasıl aynı kaldık anlamadım.
Aynen.
Vallahi ben de anlamadım. Fark atmamız lazım bunu.
3 ay sonra yine kapışırız.
Şansa bak şansa bak. 3 ay sonra bir daha kapışıyoruz mu abi?
Kısmet.
8.
Kapışalım aynen. 3 ay sonra randevulaşalım.
aydayız tamam mı abi? 12. ayda kapışıyoruz. 9, 10, 11 pardon.
Tamam.
12. ay kapışıyoruz. Çünkü bu ay sonu geldi.
Tamam.
5 gün sonra ay sonu zaten. 12. ayda kapışıyoruz.
Tamamdır.
Tamam mı Ayaz abi?
Tamam kapışıyoruz. Tamam.
Şimdi 10.000
Tamam.
<laughs>
TL'ydi. Bana 5000 TL yapman lazım. Sen de yenemedin ben de yenemedim.
Yok beraber. Aynen <laughs> beraber bitti sonuçta. <laughs> Eline sağlık.
5000 TL yapman lazım değil mi şimdi?
Elinize sağlık. Tabii.
Sonuçta yenseydin atardım sana.
Bu kadar emoji yap.
10.000 TL atacaktım direkt IBAN'la. Şipşak.
E abi tamam da
Kanka ellerinize sağlık.
Biliyorsun beni.
bizim,
Aynen.
Beklemiyordum bu kadar ama şaşırdım yani.
ben anlamadığım bir şey var şimdi.
Yani neymiş? Demek ki böyle yürek yemekle konuşmak olmuyormuş.
Sizin de elinize sağlık.
Yok o bu değil de şimdi 5000 TL geliyor mu gelmiyor mu bana?
Gönderirim sana yarın.
Abi gönder dur ben.
Geldiğin için.
Sen bana istek attın da dur ben ha. Ben seni bir kabul edeyim. Kaçma sakın o 5000 TL'yi alacağım senden.
Tabii ki ya.
Sen bana istek attın mı? TNT beyaz atmış.
Attım.
Ha sen antika.
Tam kabul ettim abi seni. Dur şeyi de beyazı da kabul edeyim.
Tamam.
Abi vallahi ben zevk aldım. Yemin ediyorum.
Vallahi ben de zevk aldım.
Emoji kapışmaktan.
Vallahi ben de aldım.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Güzeldi.
Bir kusurumuz olduysa kusura bakmayın.
Eyvallah. Yok estağfurullah. Önemli olan dostluk kazanmasıdır zaten.
Yok.
Vallahi dostluk kazandı. Aynen öyle.
Ellerinize sağlık.
Dostluk kazandı abi.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Sizin de elinize sağlık.
Recep'im.
Bir daha görüşmek üzere.
Rica ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Gelecek 3 ay sonra.
Görüşürüz.
Abi tekrardan elinize sağlık. Ben bir çıkayım. Burada olursanız zaten gelirim bir 2-3 dakikaya.
Tamam Recep'im.
Tamam abi.
Tamam Recep'im.
Hatta bekleyin, ben bir 2 dakikaya geliyorum hatta.
Vallahi ben çıkacağım.
Çıkıyorum Ayaz abi.
Ben çıkacağım yatacağım vallahi.
Tamam sen çık.
Aynen çıkıyorum Recep'im.
Muhammed abi, Mustafa abi siz buradaysanız bekleyin. Ayaz abi tekrardan eline sağlık senin de abi.
Ben buradayım abicim, tamam.
Sağ olasın.
Tamam.
Sizin de.
Çıkayım şöyle. Gençler yemin nasıl oldu anlamadım ama berabere mi bitti anlamadım. Büyük ihtimalle berabere bitti. Zaten videoyu tekrar izleyeceğim. Siz de izlersiniz. Güzel bir emoji vs'ydi. İlk defa yani YouTube'un gördüğü en sağlam emoji vs'si olabilir bu. Ya da çok değişik bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Abone olmayı unutmayın. Yani destek olun, 500 bin abone olacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu arada gençler tekrardan dediğim gibi Sakar'ın hesaptayım. Artık sağlam sağlam videolarla yapıştıracağız.